İnsanlar milyoner trader John Carter tarafından oluşturulan gizli bir araç kullanarak çılgın para kazanıyor. Öyleyse neden sen yapamıyorsun? Şimdiye kadar yapılmış en güçlü volatilite göstergelerinden birini o oluşturdu. Ve bu çok pahalı. Ancak aynı sürüm TradingView'de ücretsiz ve bu Bird Fright'ten TTM Squeeze Pro. İşte basit fikir. Turuncu, kırmızı veya siyah noktalar piyasanın sıkıştığını ifade eder. Nokta yeşile döndüğünde bu sıkı faz sona erer ve bir kırılma başlıyor demektir. Histogram daha sonra hareketin yukarı mı yoksa aşağı mı olmasının muhtemel olduğunu söyler. Şimdi 200 MA'yı ekleyin. Karlı bir alım işlemi için güçlü bir sıkışmadan sonra yeşil bir noktaya, sıfırın üzerinde bir histograma ve fiyatın 200 ile 100 MA'nın üzerinde olmasına ihtiyacımız var. Başarılı bir satım işlemi için güçlü bir sıkışmadan sonra yeşil bir nokta, sıfırın altında bir histogram ve fiyatın 200 MA'nın altında olmasını isteriz. Grafikler, sonsuz göstergeler veya fiyat hareketi analizi ile uğraşmak istemiyorsanız, sizin için işlem yapabilen ve siz uyurken cebinize para koyabilen AI trading botumuzu kullanabilirsiniz. Deneyim gerekmez.